Bunu neden yaptın? Mantıklı bir açıklama sunabilecek misin? Bunu yapmayın. Lütfen. Bu çocukluğumda yaşadığım şeylerden daha iğrenç. Allah belanızı versin. Bunu engelleyebilirdik. Eğer yeterince önlem alsaydık bu olmazdı. Artık insan ırkı olarak bir adım geri atmanın ve nerede yanlış yaptığımızı düşünmenin vakti geldi. Klavyenin arkasından bunları demek çok kolay. Yalnız bakın ki bazı kişiler benim videolarımı kullanıyorlar. Gerçekten çok yanlış bir davranış. Yani kimse kimsenin videosunu kullanamaz. Bu bir sanal alem, YouTube diye bir site. Lütfen haddinizi bilin arkadaşlar. Haddinizi bilmiyorsanız ananızı avradınızı. Biz nasıl bu hale geldik? Bu söylediğin şeyi bir de annene söylemeyi dene. Şey, ee, ana... Ne kadar belli etmemeye çalışsan da şu an klavyenin başında ağladığını biliyorum. Yapma. Tıpkı büyük dedemin dediği gibi.